Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü ders videomda Hollandaca'da önemli olan, günlük yaşamda rahat kullanabileceğimiz otuz üç tane farklı ve önemli sıfatı derledim. Bunun seslendirmelerini değerli meslektaşım Marco ile birlikte yaptık. Kendisi N T T öğretmenidir ve çalıştığım kurumda konuşma derslerini düzenliyor kendisi. Bugünkü seslendirmeyi de bizler için yaptı. Kendisine hepiniz adına, hepimiz adına da teşekkür ediyorum. Az önce bahsettiğim otuz üç önemli sıfatı ben daha öncesinde Hollandaca Öğrenelim Instagram sayfamda paylaşmıştım. Fakat herhangi bir ses setimi yoktu. Müzikle paylaşmıştım. Daha sonra bunların seslendirmelerini yaptım. Çünkü bunlar bir hayli önemli sıfatlar. Bugün de YouTube kanalımda seslendirilmiş bir şekilde aynı sıfatları paylaşacağım. Hazırsanız hemen geçebiliriz. Akıllı,
Slim, slim.
zeki,
Intelligent, intelligent.
aptal,
Dom, dom.
arkadaş canlısı,
Vriendelijk, vriendelijk.
bağımsız,
Onafhankelijk, onafhankelijk.
becerikli,
Handig, handig.
beceriksiz,
Onhandig, onhandig.
çekici, alımlı,
Aantrekkelijk, aantrekkelijk.
güzel,
Mooi, mooi.
çirkin,
Lelijk, lelijk.
cesur,
Dapper, moedig, dapper, moedig.
neşeli, hayat dolu,
Vrolijk, vrolijk.
cazip, alımlı,
Charmant, charmant.
çalışkan,
Ijverig, ijverig.
öğrenmeye hevesli,
Leergierig, leergierig.
huzursuz, tedirgin,
Ongerust, ongerust.
afacan, haylaz,
Ondeugend, ondeugend.
sosyal,
Sociaal, sociaal.
asosyal,
Asociaal, asociaal.
İyimser,
Optimistisch. Optimistisch.
kötümser,
Pessimistisch. Pessimistisch.
kendinden emin, kendine güvenen,
Zelfverzekerd. Zelfverzekerd.
kendinden memnun,
Zelfvoldaan. Zelfvoldaan.
bencil, çıkarcı,
Zelfzuchtig. Egoïstisch. Zelfzuchtig. Egoïstisch.
cimri,
Gierig. Gierig.
eli açık, cömert,
Vrijgevig. Gul. Vrijgevig. Gul.
zayıf, ince,
Dun.
şişman, kalın,
Dik.
fakir,
Arm.
zengin,
Rijk.
genç,
Jong.
yaşlı,
Oud.
yaşlı.
Bejaarde.
Bugünkü ders videomun da sonuna geldik. Bundan sonra da bazı videoları Marco ile birlikte tekrar seslendireceğiz. Diliyorum ki daha faydalı olacaktır. Başka bir ders videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.